Sadece on dakikada hazırlanan, damak çatlatan bir lezzet. Peki ya sağlığa etkileri? İşte tüm sırları. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün lezzet pusulasında hem pratikliğiyle hem de eşsiz tadıyla gönlünüzü fethedecek kat kat portakallı irmik tatlısını hazırlıyoruz. Öncelikle tatlımızın o ferahlatıcı portakal katmanı için taze sıkılmış portakal sularımızı hazırlıyoruz. iki su bardağı dolusu yaklaşık dört yüz mililitre portakal suyunu sos tenceremize alıyoruz. Unutmayın, taze sıkılmış portakalın içeriğindeki C vitamini ve antioksidanlar paketli meyve sularına göre çok daha yüksektir. Ardından bir su bardağı toz şekerimizi ve üç yemek kaşığı buğday veya mısır nişastasını ekleyerek karıştırmaya başlıyoruz. Nişasta, tatlımızın o ipeksi muhallebi kıvamına gelmesini sağlayan moleküler yapıyı oluştururken, portakal suyu asiditesiyle birleşerek damakta harika bir denge kurar. Bu karışımı sürekli karıştırarak muhallebi kıvamına gelene dek pişiriyoruz. Kıvam alan portakallı peltemizi suyla hafifçe ıslattığımız bir tart veya kek kalıbına döküyoruz. Bu ıslatma işlemi tatlımızın kalıptan kolayca ayrılmasını sağlayan bir şef sırrıdır. Dilerseniz etrafına taze mandalina dilimleri yerleştirerek hem görsel bir şölen sunabilir hem de C vitamini içeriğini artırabilirsiniz. Bu katmanı buzdolabında en az iki saat dinlenmeye bırakıyoruz ki lezzetler iyice bütünleşsin ve katılaşsın. Portakal katmanımız dolapta dinlenirken tatlımızın o yumuşacık irmik katmanına geçiyoruz. Bir sos tenceresine dört su bardağı sütümüzü alıyoruz. Süt, kemik sağlığı için önemli kalsiyum ve protein kaynağıdır. Üzerine iki tatlı kaşığı nişasta, bir su bardağı toz şeker ve beş yemek kaşığı irmiğimizi ekliyoruz. Son olarak da aromatik bir dokunuş için bir paket vanilya ekliyoruz. Vanilya sadece lezzet vermekle kalmaz, aynı zamanda tatlı isteğini dengeleyici ve rahatlatıcı bir etki yaratabilir. Bu karışımı da topaklanmaması için sürekli karıştırarak koyu bir muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. Pişen irmikli muhallebimizi dolapta soğumuş portakallı peltemizin üzerine nazikçe yayıyoruz. Şimdi bu katmanlı lezzeti tekrar buzdolabına alıp en az iki saat daha dinlendiriyoruz. Bir gün önceden hazırlamanız tüm lezzetlerin birbirine geçmesini sağlayarak tatlımızı çok daha özel kılar. Servis için kalıbımızdan ters çevirerek çıkardığımız tatlımızın üzerine Hindistan cevizi serperek ve taze nane veya fesleğen yapraklarıyla süsleyerek sunuma hazır hale getiriyoruz. Ancak bu tatlıyı tüketirken dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Yüksek şeker içeriği nedeniyle diyabet hastaları ve insülin direnci olan kişiler için porsiyon kontrolü büyük önem taşıyor. Hatta dilerseniz şekeri yarıya indirebilir veya doğal tatlandırıcılarla denemeler yapabilirsiniz.
İçeriğindeki irmik ve buğday nişastası gluten içerdiğinden çölyak hastaları ve gluten hassasiyeti olanlar için uygun değildir. Bu durumda irmik yerine pirinç unu veya glutensiz un karışımları, buğday nişastası yerine ve mısır nişastası gibi glutensiz alternatifler kullanılabilir. Ayrıca laktoz entoleransı olanlar için süt yerine laktozsuz süt veya badem, yulaf gibi bitkisel süt alternatifleri tercih edilebilir. Unutmayın, lezzet ve sağlık el ele gider. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki keşfimizde buluşmak dileğiyle mutfağınızdan ilham eksik olmasın.